Merhaba arkadaşlar. Şimdiki tekrar konumuz PLC sistemlerinde sayıcı işlemleri. Hatırlayalım, sayıcılar kaç çeşitli PLC sistemlerinde? 3 çeşitli değil mi? Bunlar yukarı sayıcı CTU, aşağı sayıcı CTD, yukarı ve aşağı sayıcı CTUD. Buradan kodlama olarak up, down, up, down, yani yukarı, aşağı, yukarı, aşağı olarak kodlayabilirsiniz. Şimdi bu sayıcıları grafiksel olarak detaylı incelemeden önce PLC programında bir komut satırlarına bir bakalım isterseniz. Şimdi programda komut satırına çalıştıracağımız eklentiyi nasıl yapıyorduk? Bir yukarıdan kutucuğu tıklayarak burada bunun ne olacağını, zamanlayıcıysa, sayıcıysa, yani hangi eklenti yapacaksanız onun ismini veriyorsunuz. Mesela yukarı sayıcıyı seçelim. STU yazmam yeterli. Ve ona tıklıyorum. Ve Enter tuşuna bastığımda bize sayıcının ismini soracak. Bu sayıcının ismi ne olsun? Biz ne yapalım? Say 1 adını verdim. Programlarken bunlar çok önemli. Hangi ismi verdiysek artık o ismi kullanacağız program satırlarında. Evet, sayıcı karşımıza çıktı. Şimdi dilerseniz diğer sayıcıları da eklemesini yapalım. Bir sonraki sayıcıyı da sağdaki kütüphaneden ekleyelim dilerseniz. Bakın arkadaşlar, buradan sayıcılara bakalım. Bak, bu sayıcı eklentilerini görüyorsunuz. Şimdi aşağı sayıcıyı çekelim. Sürükleyip çekip bırakıyoruz. Bunun ismini de sayı 2 diyelim. Evet, bir sonraki sayıcımızı da aynı şekilde kütüphaneden çekip bırakalım. Bunun ismi de say 3 olsun. Şimdi detaylıca bu sayıcıları inceleyeceğiz. İlk başta yukarı sayıcıdan başlayalım. Yukarı sayıcı gençler, yukarı sayıcıda 1, 2, 3, 4, 5 tane komut alıp verebileceğim bileşenler var. Nedir bunlar? CU. CU ucuna her sinyal verişimde sayıcı bir yukarı artırır gençler. Yani şuraya I0.1 girişini atadıysam eğer, bu I0.1 startında gelen her sinyal, I0.1 sensöründen gelen her sinyal sayıcıyı yukarıya bir sayar.
Yani sayıcı ilk başta sıfırdır. Bir sinyal geldi 1. Kapandı. Tekrar bir sinyal geldi 2. Hafızasında bunu sayar. Ta ki ne zamana kadar? Resetleyene kadar. Resetleme komutunu da örnek olarak yazalım. 0.0 sinyali de reset komutumuz olsun. Örnek. I0.0'a da ben sinyal verdiğimde hafızasında nasıl bir bilgi varsa hepsini resetler. Peki PV girişimiz neydi? PV girişine atanan değere ulaştığında sayıcımız, örnek 5 dediysek buraya, bu 5 değerine sayıcı ulaştıysa, yani örnek 5 defa I0.1 girişine sinyal geldiyse çıkışımız aktif olur. Yani şu Q çıkışımıza direkt kontak bağlarsak, buna da örnek yazalım. Q0 0.0 çıkışı aktif olur. Yani sistemi çalıştırdık. Sinyal geldi 1, sinyal geldi 2, sinyal geldi 3, sinyal geldi 4, sinyal geldi 5 oldu. 5 olunca PV değerinin eşit oldu. Eşit ve büyük değerlerde, yani 6 olduğunda da çalışır. 5 olduğunda ne oluyor? Hemen çıkışımız aktif olur. Çalışmaya devam eder. Bunu durduracak olan şey nedir? Sistemi resetlememizdir. Yani buraya getireceğimiz sistemi resetlediğimizde hafıza 0 olacağı için buradaki çalışan çıkışı durdurur. Peki CV neydi? Bu zamanlayıcılardan da hatırlayacaksanız CV sayıcının o anki değeri. Örnek sistemi start verdik. I0.1 sinyalini verdik. Sistem saydı 1. Bakın herhangi bir çıkış yok. Herhangi bir bilgi de yok hiçbir yerde. O bir bilgisi nerede peki? CV değerinden alabiliriz. Peki nasıl alacağız? Bunları ileride daha detaylıca göreceğiz. Ama örnek olarak söyleyeceğim. Bunu bir hafıza adresine gönderiyoruz. Ve bu hafıza adresinden de istediğimiz alanlarda kullanabiliyoruz. Mesela nasıl bir alanda? Operatör panelde ekranda izlemek için olabilir. Mesela yürüyen bantta kaç tane malzeme varsa bunların bilgisini sayıcıyla her saydığında operatör panelden, ekrandan izlemek isteyebilirsiniz. Örnek MD2 adresine buradaki bilgiyi gönder. Daha sonra operatör panelden bilgiyi çekerken şunu diyeceğiz. MD2 adresindeki bilgiyi çek. Yani buradaki bilginin, o anlık bilginin gittiği yerdir. Şimdi ikinci sayıcı tipimize gelelim. Gençler burada Aşağı sayıcıydı. Peki dikkat ederseniz burada daha farklı bir durumlar var. Bunlara bir bakalım. Buna da örnek olarak I0.2 sensörünü bağlayalım. Burada tekrar bütün hepsini aynı reset yapalım. I0.0, pardon, bu LD reset değil. Buna da I0.3 sinyalini atayalım. Evet, PV'miz de 4 olsun. Peki buraya da bir çıkış atayalım. Örnek üzerinden gidelim. Q 0.1 çıkışında buraya atayalım. Şimdi aşağı sayıcı nedir? Aşağı sayıcıdaki mantık gençler, sayıcı normalde yukarı sayıcıda sayıcı sıfırdan başlar. PV değerine atanan PV değerine ulaştığında çıkış verir. Peki aşağı sayıcı nasıl oluyor? Sayıcı sıfır değerinde çıkış verir gençler. Yani sayıcı şu an çalışmıyor ve çıkış verir. Şu an sıfırda çıkış verir. Peki burada I0.3 bir sinyali girdim, dikkat ederseniz. Bu nedir? Ben I0.3'e bastığımda değer ata deniyor. Yani bu atanan değer PV değeri sisteme atanır direkt. Ben buraya sinyal verdiğimde 4 bilgisi sayıcının içine işlenir. Peki ne olacak? Buraya her sinyal geldiğinde sayıcı aşağıya doğru bir sayar. Yani sinyal verdik. Hafıza değeri gitti, yukarıda 4 bilgisi var. Verdik sinyali 3, verdik 2, verdik 1, verdik 0 oldu, çıkış verdi. Yani 0 ve negatif tüm değerlerde çıkış verir. Yani her sinyal verişinde eksi olacağı için hafıza geriye doğru gittiği için çıkış vermeye devam edecek. Peki bunu durduracak olan nedir? Şurada I0.3 girişini bağladığım girişe sinyal verirsem değeri tekrar 4 atayacak. Sıfırdan yukarı olduğu için pozitif bir değer olacağı için çıkışı durdurur. Burada I0.3 girişi olmak zorunda değil. Bakın burada hafıza adresi de kullanılabilir. M adresleri de kullanılabilir. Yani ben burada örnek olarak I0.3 değerini atadım. Bunları bir grafiksel olarak birazdan daha detaylıca göreceğiz. Şimdi biraz daha karmaşık sayıcımız, üçüncü tip sayıcımız neydi bu? Yukarı aşağı sayıcımız. Bu yukarı aşağı reset, ön değer atama ve PV. Bakın I 0.1 yukarı, I 0.2 aşağı, I 0.0 reset demiştik. Ön değer atama. Buna da tekrar I 0.3 değerini girişini atayalım. PV'mizi de örnek olarak 5 yapalım. Bakın burada çıkışlar burada da farklı. Şimdi iki tane çıkış atayalım. Birinci çıkışımız tekrar Q0.0 çıkışını atayalım. İkinci çıkışımıza tekrar ikinci çıkışını adresini gençler direkt hafıza alandan alıp oradan da kullanabiliriz. Öyle yapalım dilerseniz. Şimdi Q0.0 adresini Q0.0 adresinin çıkışını atadık. Tamam. Evet. Şimdi sayıcımıza bakalım. Şimdi gençler yukarı sayıcıyı hatırlayalım. Yukarı sayıcı neydi? Girişine her sinyal geldiğinde, CU ucuna her sinyal geldiğinde sayıcı yukarı doğru bir sayıyor. Tamam. Aşağı sayıcıda girişine her sinyal geldiğinde sayıcıdaki mevcut değeri aşağı doğru bir sayıyor. Bunda da tamamız. Reset ikonuna sinyal geldiği zaman hafızadaki bilgiyi sıfırlar. Yani hafızasının o an kaçsa 3 diyelim. Buna sinyal geldiği zaman sıfırlıyor. Tamam. 0.3 girişini bağladım. L'de ön değer atama ikonunu ise bir sinyal geldiği zaman buradaki yani PV değerindeki bilgiyi hafızasına direkt atar. Yani reset nasıl sıfırlıyorsa LD'deki buradaki 5 değerini direkt hafızasına atar. Niye? 5'ten doğruya geriye saymak için diyerek ön değer atıyor. QU ucu buradaki PV değerine sayıcı ulaştığında ve PV değerinin üzerindeki bütün değerlerde çıkış verir. QD ise sayıcı 0 olduğu anlarda 0 ve negatif olduğu anlarda geriye doğru sayma işlemi yaptığı için 0 ve negatif anlarından çıkış verir veya buradan bir sinyal alabilirsiniz. CV de o anki sayıcının mevcut saydığı değeri gördüğümüz uçtu değil mi? Gerisini bir de grafik üzerinden inceleyelim isterseniz. Bakın yukarı sayıcı CTU, CU ucu reset CV yani sayıcının o ankinin değerlerini gördüğüm uçtu. CV çıkışımız demiştik. O anki kaçıncı değerde olduğunu görüyorduk buradan. Bir de Q çıkışımız var. Motoru bağladığımız bağlantı ucu.
Evet, CU ucuna her sinyal verdiğimde bakın bak sinyal verdim, bıraktım. Sinyal verdim, bıraktım. Ne yapıyor burada? Sayıcı yukarı doğru 1, 2, 3, 4 diye sayıyor. Reset sinyalini verdiğim anda sayıcının o andaki bilgisi ne oluyor? Tekrar sıfırlanıyor. Biz burada ne dedik? PV3 iken sayıcı aktif olsun. PV'yi 3 atamışız burada. Bakın dikkat edin. Bir sayıcı sayıyor. 1, 2, 3 olduğunda çıkışımız aktif oluyor. Çıkışımız ne zamana kadar aktif oluyor? Bakın 3'te aktif, 4'te aktif, aktif olmaya devam ediyor. Ne zaman tekrar pasifleşiyor? 0 olduğunda. Yani sistemi resetlediğimizde çıkışı durduruyor. Bu yukarı sayıcıydı. Şimdi aşağı sayıcıya bakalım. Şimdi gençler aşağı sayıcıda ne vardı? C, D, down'dan aklımıza gelsin. Sayıcıya her sinyal verdiğimde aşağı doğru bir sayar. Bakın dikkat edin. Sistem ilk başta en başta grafikte 0 iken çıkış aktif. Bakın CV değeri yani sayıcımız hiçbir şey saymıyorken 0 iken çıkışı aktif yapmış. LD ön değer yükleme yaptığımda PV'yi 3 yazdığımız için sisteme direkt 3 bilgisi gidiyor. CV'ye direkt 3 atanıyor. Her sinyal verişimde aşağıya doğru bir sayar. 3, bir sinyal daha verdi 2, bir sinyal daha verdi 1, bir sinyal verdi 0 oldu ve sistemimiz tekrar çıkış verdi. 0 olduğu anda çıkış verdi. Ve tekrar sinyal vermeye devam etsek bile negatif olacağı için sistem çıkış vermeye devam eder. Bakın sistem ne zaman tekrar pasif olacak? Load değeri yani ön değer yükleme aktif olduğundan tekrar 3 bilgisi atanacağı için sıfırdan büyük olacağı için hemen tekrar sistem pasifleşir. Tekrar sisteme her sinyal verişimde aşağıya doğru bir sayar. 0 ve negatif durumlarından QU ucumuz çıkış verir. Evet, son karmaşık sayıcımıza tekrar gelelim. Şimdi burada PV değerini 4 atanmış olarak gösteriyoruz. Şimdi çalışma çıkışlarımız burada iki tane bizim çıkışımız var. Bir QU çıkışı bir de QD yani yukarı sayıcı çıkışı bir de aşağı sayıcı çıkışımız var. Bakın CU ucunu her sinyal verdiğimde sayıcı yukarı doğru bir sayar. Bakın her sinyal verdiğinde 1, bir sinyal verdi 2, tekrar sinyal verdi 3, bir daha 4, 5. Tamam, burada hemfikiriz. Aynı sayıcının içerisinde olacağı için bunun saydığı sayma değerini aşağı sayıcı da aşağı doğru sayabilir. Bakın saydım yukarı sayıcı ile saydım değeri aşağı sayıcıya bir sinyal verdi 4, bir daha sinyal verdi 3. Böyle aşağıya doğru düşürebilir.
Şimdi PV değerini 4 atadığımızda sayıcının değeri 4'e ulaştığında yukarı sayıcı çıkış verir. Bakın 1, 2, 3, 4 saydı. 4 noktasına ulaştığı noktada QU yukarı çıkışı, yukarı sayıcı çıkışı aktif oluyor. Yani sayıcım 4 diyor. 4 ve üzeri bütün durumlarda aktif olur. Ne zaman ki bakın dikkat edin burada 3'e düştü, tekrar pasif olur. Niye? PV değerinin altına düştüğü için. Tekrar PV değerinin burada bak üstüne çıkıyor. Tekrar aktif oluyor. Burada sıfırlanıyor dikkat ederseniz tekrar pasif oluyor. Şimdi aşağı sayıcıya bakalım. Aşağı sayıcının çıkışında aktif olması için ne olması gerekiyordu hatırlayalım. 0 ve negatif olması gerekiyordu sistemin. Bakın ilk başta sistem sayıcımız ilk başta 0 iken dikkat edin QD çıkışı aktif. Niçin? 0 olduğu için sayıcının o anki değeri. Ne zaman ki yukarıya doğru saymaya başladı pasifleşiyor. Nerede aktifleşiyor? Tekrar bakalım. Bakın reset butonuna bastığım anda sistem hafızası ne oluyor? Resetleniyor. 0 oluyor. Tekrar aktif oluyor. Ve bunu başka türlü nasıl yapabilirdik? Şöyle yapabilirdik. Her CD sinyali verdiğimde aşağı doğru sayacaktı. 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 o durumlarda da aktif olurdu. Yani sayıcının CV değeri, CV değerine giden bilgi 0 ve negatif olduğu durumlarda QD çıkışımız aktif olur. 3 sayıcı yöntemimiz bunlardı. Bunlarla alakalı örnek devre tasarlamanızı tavsiye ederim. İyi günler.